Değerli öğrencilerimiz, sizinle 9. dersimize <clears throat> başlayacağız. 9. dersimizde iki tane başlığımız var. Birincisi av-avcı ilişkisi, ikinci başlığımız da süksesyon. Süksesyon yani baskın tür değişimi, sonrasında değineceğiz. Şimdi av-avcı ilişkisi dediğimiz zaman besin olan canlıya kim diyeceğiz? Av diyeceğiz. Av ile beslenen canlıya da kim diyeceğiz? Avcı diyeceğiz. Şimdi burada iki tane örnek vereyim. Bir aslan vereyim, bir de geyik vereyim. Şimdi aslan geyikle beslenir ya. Burada besin olan kim? Geyik. O zaman geyik kim oldu? Burada av oldu. Geyikle beslenen canlı aslan burada avcı olmuş oldu. Şimdi üçüncü maddemize baktığımız zaman üçüncü maddede ne diyor? <clears throat> Komünitelerde av ve avcı sayısı birbirine bağlı olarak değişir. Bu doğru bir ifade. Yine örnek üzerinden gidelim. Örneğimiz üzerinden gidelim. Geyikler azaldığı zaman bir ortam düşünün. Aslanla geyik, aslanın bulunduğu bir ortam düşünün. Geyikler azaldığı zaman besin azalır. İster istemez mecburen aslanlar da besin bulamadığı için ne olacak? Azalacak. Ya da tam tersi, aslanlar arttığı zaman ister istemez geyikler ne olacak? Azalacak. Yani birey sayısı birbirine bağlı nedir? Değişir. Grafiğe baktığımız zaman grafikte <clears throat> ne diyor? Birey sayısı ve zaman grafiği diyor. Birey sayısı zaman grafiği burada av avcı farklı verdim. Ava tavşan, avcıya da kim dedim ben? Vaşak demişiz. Şimdi vaşak tavşanla beslenir. O zaman tavşan burada kim oldu? Av oldu. Vaşak da kim oldu? Avcı oldu. Genelde nedir? Av avcı birbirine bağlı olarak genelde birisi azalırken diğeri artar ya da tam tersi artarken diğeri azalır. Bu şekilde grafiklerde gösteriliyor. İkinci başlığımız süksesyon. Süksesyon dediğimiz zaman süksesyon nedir? Baskın tür değişimidir. Yani bir türün yerini başka bir türün almasıdır. Şimdi örnekte ilk ot vermişim. Yani şöyle düşünün. Mesela bir karşınızda şöyle bir dağ ya da tarla, dağ falan düşünün. Dağa baktığımız zaman ilk otların olduğunu falan düşünün. Şimdi baktığımız zaman hemen kimi görürüz? Direkt otları görürüz. O zaman baskın tür ilk göze çarpan türdür. Baskın tür burada kim olmuş oldu? Otlar olmuş oldu. Diyelim ki <clears throat> uzun bir zaman geçti. Sonra otların yerini zamanla kim aldı? Çallar aldı. Sonra gittik baktık. Hemen karşımızda dağa baktığımız zaman tamamen çallardan oluşuyor. O zaman ilk göze çarpan yine çallar olduğu için bu sefer baskın tür kim oldu? Bu sefer çallar oldu. İşte diyelim ki uzun bir süre geçti. Çalların yerini kim aldı bu sefer? Ağaçlar, büyük ağaçlar işte ya da çam ağaçları, çam ormanı gibi düşünün tamamen. O zaman gidip baktığımız zaman tamamen karşımıza hemen ilk göze çarpan kim olur? Çam ağaçları olur. Baskın tür kim olur burada? Çam ağaçları yani orman olur.
Diyelim ki sonra orman yandı, tamamen bitti, kül oldu. O zaman toprağa bir şey olmadığı için oraya dikkat edin. Bak, toprağa bir şey olmaz. Toprakta sıkıntı olmadığı için hemen sonrasında tekrardan orada kim? Otlar yeşermeye başlar. Bu sefer tekrardan baskın tür kim olur? Yine otlar olmuş olur. Bu döngü hep böyle bu şekilde döner dolaşır devam eder. Şimdi <clears throat> süksesyon dediğimiz zaman iki tip süksesyon var. Bir birinci süksesyon, bir de ikincil süksesyon var. Birinci süksesyonla ikinci süksesyon arasında bazı farklar var. Şimdi birinci süksesyon dediğimiz zaman birinci süksesyon nedir? Üzerinde hiçbir canlının yaşamadığı ortamlarda görülür. Yani birinci süksesyon aslında canlıların yaşamasına elverişli bir ortam değildir. Birinci süksesyon ortam birinci süksesyonu geçirdikten sonra canlıların yaşamasına elverişli hale geldikten sonra canlılar yaşar. İkinci süksesyona baktığımız zaman birinci süksesyonu geçirmiştir ikincil. Şimdi genelde mesela dünyamızı düşündüğümüz zaman dünyamız aslında genelde nasıl kabul ediyoruz? İşte birinci süksesyonu geçirmiştir. Artık canlıların yaşamasına uygun bir ortamdır. Bu şekilde düşünüyoruz. Bundan sonra dünyamızda olan herhangi bir felaket, yani bu sel olabilir, ne bileyim deprem olabilir, bunun dışında yangınlar falan olabilir ve benzeri doğal afetler sonucunda toprağa bir şey olmadığı için, yani toprakta sıkıntı olmadığı için hemen kimle başlar canlılık? Tekrardan hemen otlarla birlikte başlar. Artık dünyamızda bundan sonra, yani dünyamızda oluşan herhangi bir felaket kimdir? İkinci süksesyondur. Birinci süksesyon zaten dünyamız dedim ya, birinci süksesyonu yaşamışsa o zaman birinci süksesyon bitmişse tamamdır. Bundan sonra olan herhangi bir sıkıntı kimdir bu? Artık ikinci süksesyonu kapsar. Biraz sonra bir örneğimiz var. Onun üzerine daha net anlaşılacak. Şimdi <clears throat> birinci süksesyonda her şey sıfırdan başlar. Yani canlı manlı yok, hiçbir şey yok. Daha ilk ortam oluşacak. Ondan sonra canlılık başlayacak. İkinci süksesyon ne dedik? İnsanlar ya da doğa olayları sonucu zarar görmüş ortamlarda gerçekleşen süksesyondur. Yani canlıların yaşamasına elverişli ortam. Az önce dedim ya, orman vardı, yok oldu. Hemen kimden başladı? İkinci süksesyon toprağa bir şey olmadığı için hemen tekrardan otlardan başlar. Toprağın yapısı bozulmamıştır. Bundan dolayı hep ottan başlar. Son madde de doğada en fazla rastlanan süksesyondur diyor. Doğru. Yani şu anda dünyamızda diyelim ki yaşadığımız her şey genelde hangi süksesyondur? Doğal afetler hep ikinci süksesyon diye geçer.
Şimdi son bir örneğimiz var. Onun üzerinde duracağız. Örnekte de aslında belli. Birinci süksesyon ta sıfırdan, yani en baştan daha canlılık falan yok. Önce bir ortam hazırlanması lazım. Ondan sonra canlıların devreye girmesi lazım. Birinci süksesyon her şey sıfırdan başlıyor ama ikinci süksesyon öyle değil. Birinci süksesyonu bir ortam düşünün. Birinci süksesyon tamamen geçirmiş. Ondan sonra oluşan herhangi bir sıkıntı ne olur? Tekrardan toprağa bir şey olmadığı için ottan başlar dedik ya. Bu ikinci süksesyon olmuş oluyor. Şu anda dünyamızda da genelde yaşanan hangisidir? İkinci süksesyondur. Şimdi önce birinci süksesyon üzerinde duralım. Birinci süksesyon dediğimiz zaman daha hiçbir şey yok. Toprak moprak yok. İlk kimle birlikte başlıyor? İlk liken evresiyle birlikte başlıyor. Ondan sonra kim geliyor? Ondan sonra yosun evresi. Aslında önce işte toprak oluşumu yavaş yavaş başlıyor. Sonra yosun evresi. Sonra yosunların yerini kim alıyor? Ot alıyor. Otların yerini çalılar. Sonra funda. Biraz daha çalılardan büyük. Ondan sonra en son kim oluşuyor? İşte orman falan oluşuyor. Artık burada canlılık var. Birinci süksesyon bitti, tamamlandı. Eğer bu ortamda bundan sonra herhangi bir sıkıntı yaşanırsa bu kim olur? İkinci süksesyon. Diyelim ki orman yok oldu. Hemen tekrardan dediğim gibi toprağa bir şey olmadığı için hemen tekrar kimden başlar? En başa gidip başlamaz. Hemen direkt otlardan başlar. Tekrar çalı, funda, orman. Bu kim olmuş olur? Bu da ikinci süksesyon olmuş olur. <clears throat> 9. dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Sonraki dersimizde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.